Altı yıl önce S O S Çocuk Köyü gülsün diye söz verdi Lefkoşa. beş bin yüz kişi sözümüzü tuttu.
on birinci Ülker Lefkoşa Maratonu yirmi iki Ekim Pazar günü koşulacak. Bu yıl şampiyonlar için söz verdik sloganıyla gerçekleştirilecek Ülker Lefkoşa Maratonu'na katılım yoğun şekilde sürüyor. dokuz Ekim'de başlayan kayıtlara bugüne kadar dokuz bin sekiz yüz yetmiş kişi kayıt yaptırdı. Kayıtlar başkent Lefkoşa'nın yanı sıra tüm ilçelerde farklı noktalarda devam ediyor. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda da bugün maraton için kayıtlar alındı.
Bu yıl daha da anlamlı olacağını düşünüyorum. Çünkü altı Şubat'ta maalesef kaybettiğimiz vatandaşlarımız, şampiyon meleklerimiz için koşacağız bu yıl adına ve e, kayıtlar devam ediyor. Her geçen gün e, sosyal medyadan da takip ediyoruz ve ilginin gayet e, yerinde olduğunu gözlemledik.
E, Maratonda e, bu sene Şampiyon Melekler için yapılması çok daha bir e, anlamlı. E, dolayısıyla biz de e, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu olarak e, destek e, veriyoruz. E, bugün burada belediye çalışanlarımız e, kayıt yapıyor. E, bizler de tabii destek olmak amacıyla kaydımızı yaptık.
Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Özkurt, her zaman olduğu gibi bu yılda maratona destek verdiklerini söyledi ve meleklerimiz için B R T ailesi olarak orada olacağız dedi.
Şampiyon melekler için koşuluyor. Ee, biliyorsunuz e, derneğe de e, çok e, destek vermeye çalışıyoruz. Ee, ya elimizden çünkü sadece e, bu gelir e, kaybettiğimiz meleklerimiz için. E, bugün e, çok güzel bir katılım var. B R T çalışanlar e, e, katılım gösterdi. O gün hep birlikte B R T olarak, B R T ailesi olarak orada olacağız.
B R T'yi ziyaret eden Lefkoşa Belediye Başkanı Mehmet Harmancı da Lefkoşa Maratonu'na yoğun bir katılımla kayıtların devam ettiğini işaret ederek, şampiyon meleklerimizin ismini yaşatmak ve gelecek nesillere iyi bir eğitim kampüsü kazandırmak istiyoruz. Pazar günü ülke olarak çok büyük bir birliktelik yaşanacağına eminim dedi.
Bu yıl farklı duygular içerisindeyiz. Hem bir maraton ruhunu yaşatmaya çalışıyoruz hem de aslında en göz bebeklerimizin anısına, şampiyonlarımızın anısına bu maratonu koşacağız. O yüzden karışık duygular içerisindeyiz. Ne yapsak tabii ki acıyı dindirebilmenin imkanı yok, geri getirebilmenin imkanı yok ama üzerimize düşen görevlerden bir tanesi onların isimlerini yaşatmak ve onları en iyisiyle, layıkıyla yaşatmak.
Ülkenin dört bir yanından kayıtlar yapıldığı Ülker Lefkoşa Maratonu'na online kayıtlarda w w w nokta lefkoşa maratonu nokta com adresinden yapılabiliyor.